Aslında koordinatörün çok fazla yaptığı bir şey yok. Genel koordinasyonu gözlemek haricinde. Aslında sistem, yaşayan kütüphane öyle bir sistem ki her sistem birbiriyle bağlı gibi küçük küçük grupların birbiriyle bağlı çalışmasıyla koordinatöre çok fazla bir iş kalmıyor aslında. Aksine koordinatör genel düzene bakmak haricinde bir de tek bir iş oluyor. Basınla gidip basınla konuşmak, basın açıklamalar yapmak. Bu aslında çok kolay gözüken ama çok gündemli bir iş. Çünkü basın çok fazla böyle şekerciye girmiş çocuk gibi girip hemen böyle sorular sorup hemen işte bir şeyler çekmek istiyor. Bu aslında büyük bir iş, büyük bir gündem. Ama öbür taraftan baktığında yaşayan kütüphane koordinatörün her yere yetişmek gibi bir gündemi yok. Aksine sistemler çalıştığı için sistemlerin koordinatöre ilgili bir sorun olduğunda geri dönüp bir şeyler yardım istendiğinde koordinatör gidip koşuyor. Ama genel itibariyle koordinatör çok fazla koşturmuyor yani. Gün içerisinde bir defa öncesinde zaten fizibilite çalışmalarıyla koordinatör birebir ilgilendiği için öncesinde bir hayal kurma bölümü var ekip olarak. Ekibe aktarma bölümü var. Hangi alanda çalışacağız, kim nerede yer alacak gibi gibi. İlk gün uygulaması sonrasında alınan değerlendirme toplantısında o değerlendirme toplantısında gün içerisindeki ekiplerin çalışma düzeni ve genel üslupla alakalı aksaklıkların geri bildirimini alıyoruz herhangi bir aksaklık varsa. Bunun sonrasında ikinci gün yapılıyorsa eğer ikinci günde bu sefer onları iyileştirmeye yönelik çalışmalar oluyor. Yani atıyorum kitap kurtları kitaplarla alakalı koordinasyonu sağlayamıyorlarsa çok fazla kitap kurdu yerine az kitap kurduyla çok şey yapmak veya işte bir çok dağınık bir okuma alanımız varsa alanı küçültmek gibi gibi böyle çok pratik, çok fazla uygulama üzerinden deneyimlerle halletmeye çalışıyoruz süreci. Aslında o toplantılar sonrasında çıkan geri bildirimler yarınki işin, yarınki çalışma düzeninin nasıl olacağını anlatıyor, nasıl olacağını aktarıyor. Bu yüzden de değerlendirme toplantıları yapıyor olmak çok önemli. 2 günlük, 3 günlük organizasyonlarda. Bir günlük organizasyonlarda yani bir atımlık bir şansınız varsa o zaman çok öncesinde fizibiliteyi çok iyi yapmak gerekiyor. Krizler şöyle şeyler, ya yaşanmış deneyimler üzerinden. Şimdi çok fazla koordinasyon gerektiği için, çok fazla grupların bir arada çalışması gerektiği için bazen insanlar birbirlerini unutarak çalışmak zorunda kalabiliyor. Yani şu şekilde, mesela yapılması gereken bir iş var ve ortak bir iş. Kitap kurduyla kütüphanecinin yaptığı ortak bir iş. Birbirleriyle konuşmadan iş yapınca bu sefer sıkıntılar doğabiliyor. Çünkü öbür taraf o işi yapacağını zannediyor. Halbuki öbür grup halletmiş gibi gibi. Bu tarz şeyler olabiliyor ama genel itibariyle yani tek çalışma esnasındaki tek dikkat edilmesi gereken nüans, herkes kendi işini yaptığı sürece zaten sistem yürüyor. Çünkü işler hallolduğu sürece bir sonraki adıma geçiliyor, bir sonraki adıma geçiliyor. Böylece her iş yapıldığı için koordinatör çok fazla bir şey kalmıyor. Genel koordinasyon ve genel duruş itibariyle koordinasyon dışarıyla daha fazla ilişkileri yürütüyor.